Videoya hoş geldiniz. Bu videoda Kardeşlerim dizisinin yeni sezonu ile ilgili ayrıntılı analizler yapacağım. Her konuyu ayrı ayrı değerlendireceğim. Siz de emeğimin karşılığını bana abone olarak verirseniz çok mutlu olurum. O zaman videoya geçelim. Ömer'in babası Ahmet Yılmaz karakterini kim canlandıracak ve Ahmet Yılmaz nasıl biri olacak? Öncelikle Erkan Petekkaya gelecek sanıyorduk. Ama Menajerimi Ara dizisinin Kıraç'ı Barış Falay'a teklif gitmiş. O kabul ederse teklifi olacak. Diziye gelecek yeni oyuncular kimler? Atakan Hoşgören gelecek, bunu söylemiştik. Şengül'ün yeğeni olarak Süsen'le de sevgili olacak. Yusra Geyik gelecek. Ayşe'nin ablası olarak gelebilir. Bilmiyoruz. Ve Barış Falay gelecek demiştik. Ömer'in babası olacak. Gelebilir yani. Aybike ve Berk sevgili olacak mı? Aybike ve Berk sevgili olacak. Yani yeni sezondan sonraki birkaç bölümde sevgili olabilir. Birkaç bölüm sonra ilk adımı Berk atacak zaten. Söylemişti. Katmer aşkı nasıl ilerleyecek? Kadir ve Melisa ayrılabilir. Ayşe'nin ablası diziye girerse Kadir'i sevecek, Kadir de onu sevecek gibi bir şey olacak zaten. Ömer'le de Melisa olacak diye düşünüyorum. Biraz saçma gelebilir ama bence Ömer'le Melisa daha çok yakışıyor. Harika ve Oğulcan sevgili olacak mı? Bu da çok gelen sorulardan, çok sık. Evet, sevgili olacak. Birkaç bölümü Harika da Oğulcan'dan hoşlanacak. Astor aşkı nasıl ilerleyecek? Bu da çok sorulmuş. Asiye ve Doruk ayrı gösteriliyor. Ve sezon finalinden sonra ilerleyen bölümlerde yani Doruk Asiye'yi ziyaret edecek diye düşünüyorum ben. Tolga diziden ne zaman ayrılacak? Tolga Asiye'ye bir şey yapacak diye düşünüyorum ben ve babası bunu duyunca onu yurt dışına okumaya gönderecek diye düşünüyorum ben.